Eğer yüklediğiniz videolar sürekli 1000 izlenmenin altında kalıyorsa, büyük ihtimalle bazı kritik hatalar yapıyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu videoyu sonuna kadar izleyen biri için artık 1000 izlenmenin altında kalmak neredeyse imkansız olacak. Şimdi gelin bu hataları tek tek inceleyelim. İlk sebep biraz şaşırtıcı gelebilir. Yaşlı hesap. Peki nedir bu yaşlı hesap? Birkaç aydan daha eski olan, aktif olarak kullanılan, video izleyen, beğenen, yorum yapan ve hatta belki daha önce video yüklenmiş bir YouTube kanalıdır. Neden önemli? Çünkü YouTube son zamanlarda milyonlarca bot ve spam hesapla uğraşıyor. Yeni açılan 01 kanal genelde bu şüpheli hesaplara benzetiliyor ve daha az öneriliyor. Biz bile yeni bir kanal açacağımız zaman 2022'den eski hesapları kullanıyoruz. Yepyeni bir kanal açıp aynı gün video yüklemek, videonuzun keşfete girme ihtimalini ciddi şekilde düşürüyor. YouTube algoritması bazen hata yapabilir. Yeni yüklenen bir videoyu gözden kaçırabilir. Ama bunun çözümü basit. Videonuzu sadece YouTube'a bırakmayın. Kısa kesitlerini short olarak paylaşın, sosyal medya hesaplarınızda tanıtın. Dışarıdan izlenme kazandırın. YouTube dışarıdan gelen trafik görünce bu video başarılı sinyali alır ve daha geniş kitlelere önermeye başlar. Yeni başlayanların en büyük hatası çok video atmak ama kaliteden ödün vermek. Sürekli vasat içerikler yüklemek YouTube'a kanalınızın kötü içerik üreten kanal olduğu sinyalini verir. Bu da uzun süre ön plana çıkamamanıza neden olur. Bunun yerine keskin nişancı stratejisi uygulayın. İlk videolarınız gerçekten kaliteli olsun. İlk baştan iyi performans alan kanalların daha hızlı büyüdüğünü unutmayın. Hatta deneyim kazanmak için farklı bir deneme kanalı açıp pratik yapabilirsiniz. Sonra resmi kanalınıza sadece en iyi videolarınızı yükleyerek başlayın. Küçük kanallar için etkileşim altın değerindedir. Yorumlara mutlaka cevap verin. Hatta yorumlara verdiğiniz yanıt yeni bir yorum olarak sayılır. Bu da etkileşimi katlar. Cevap yazdığınız kişi videoya geri döner, yeniden izler. Bu da size ekstra izlenme ve izlenme süresi kazandırır. Etkileşim ne kadar yüksek olursa YouTube sizi o kadar çok önerecektir. Son hata ise YouTube'un henüz sizin kanalınızı doğru kitleyle eşleştirememesi. Yeni bir kanal açtığınızda algoritma önce bu kanal kime hitap ediyor sorusunun cevabını arar. Videolarınızı farklı kitlelere test eder. Bu süreçte başlık, açıklama ve etiketlerde mutlaka doğru anahtar kelimeler kullanın. Sabırlı olun. Doğru kitle bulunduğunda izlenme oranlarınız ve izlenme süreleriniz kendiliğinden yükselecektir. Unutmayın, yeni kanallarda en önemli metrik gösterim sayısıdır. Tıklama oranınız düşük olsa bile zamanla doğru kitleniz oturdukça yükselmeye başlar.
Özetle, yaşlı bir hesap kullanın. Videonuzu dışarıda da paylaşın. Kaliteden ödün vermeyin. İzleyicinizle mutlaka iletişim kurun. Ve sabırla doğru kitlenin oluşmasını bekleyin. Bunları uyguladığınızda artık 1000 izlenmenin altında kalmanız imkansız hale gelecek. Unutmayın dostlar, YouTube'da başarı bir günde gelmez. Ama doğru stratejileri uygular, sabırlı olur ve kendinizi sürekli geliştirirseniz siz de kısa sürede büyük kitlelere ulaşabilirsiniz. Emin olun, bu bilgileri kaçırmak istemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.